GDH'tan herkese merhaba. Cebini Düşünenlerin programı Cüzdan'ın bu bölümünde her hafta olduğu gibi yine İslam Memiş Hoca ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Enes.
Şimdi biz hemen hemen yılın sonuna yaklaşırken sektörel anlamda neler bekliyor yılın sonunda o piyasaya dair diye hep konuşuyoruz. Bugün de sizden şunu istiyoruz. Genel hatlarıyla piyasayı yorumlayın. 2025'i neler nasıl tamamlar?
Yani 2025 yılının getirileri işte önümüzdeki ay biraz daha netleşir. Yılın bitmesine daha var ve finansal piyasalar için oldukça yoğun geçebilir son günler. Ancak çok puslu bir havada yılı tamamlıyoruz. Yani finansal piyasalarda belirsizliğin, ticaret savaşlarının, normal savaşların, küresel ekonomiye dair birçok belirsizliğin olduğu bir ortamda yılı bırakıyoruz ve belirsizlik ve öngörü her geçen yıl azalmaya devam ediyor. Burada yatırımcılar kendini her geçen yıl daha fazla koruması gereken bir süreçten geçiyoruz. Özellikle yatırımcıların artık şunu kabullenmesi lazım. Kendi ellerinde artık bir şey yok. Yani herhangi bir yatırım aracını seçip de daha fazla kazanırım modelinde kısa vadeli veya orta vadeli bir süreç maalesef bulunmuyor. Ama uzun vadeye baktığımız zaman da evet, güvenli limanlar mutlaka zaman zaman karşımızda olabiliyor ama yine taktiksel olarak baktığımız zaman da yatırımcının kendini koruması gereken bir dönemi aslında bu yılı görerek test etmiş olduk ve 2026 yılında yine yatırımcısının ilk görevi kendini korumak, varlıklarını korumak, birikimlerini korumak olmalı. Çok belirsiz bir dönem geçirdik. Çok manipülasyonların yapıldığı bir süreç vardı karşımızda. Belirsizlik arttıkça finansal piyasalardaki belirsizlik, gerginlik de artıyor. Bütün dünyada sosyal dokunun biraz daha tahribata uğradığı bir dönem geçiyor. Ekonomi, para, finansal piyasalar, bunu her hafta yorumluyoruz zaten ama toplumsal bir cinnet, toplumsal bir kaosu da artık geride bıraktığımız bir yıl karşımızda. Paradan daha önemli şeyler de var dünyanın test ettiği. Küresel ısınma, iklim değişikliği veya mevsimsel etkiyle birlikte yaşanan doğal etkiler, doğal felaketler bunların başlarını çekti. Ama finansal piyasalarda artık şunu net olarak yatırımcının kabullenmesi lazım. Öngörünün olmadığı, belirsizliğin arttığı bir dönem var karşımızda. Ona göre yatırımcıların kendine biraz daha gelenekçi olarak yetiştirilmesi gereken bir süreçten geçiyoruz.
Peki 2026 yılına gireceğiz. Çok az bir süre kaldı. 2026'da neye hazırlık yapmalıyız?
Her yıla bir isim koyuyorum ben. 2026 yılının adı benim nazarımda manipülasyon yılı. Yani finansal piyasalarda işte liderlerin açıklaması olsun, yatırım araçlarındaki bot hesaplar olsun, finansal piyasalardaki gerginlikler, belirsizlikler olsun, birçok sistem kurucuların kazandığı, yatırımcıların kazanmadığı bir yıl olacak. Aynı 2025 yılında olduğu gibi. 2026 yılı tamamen bir manipülasyon yılı olduğu için yine yatırımcının bu bir artık tercih değil, zorunluluk haline geldi, mecburiyet haline geldi.
Ne olursa olsun, yani finansal piyasalarda varlıklarını korumak isteyen, birikimlerini artırmak isteyen bütün yatırımcılar şunu mutlaka yapmalı. Bu bir mecburiyet artık. Mutlaka birikimlerinizi çeşitlendirin. Yani tek bir enstrümana kesinlikle yatırım yapmayın. İkincisi, uzun vadeli plan yapın ve bir yıllık pozisyonlar açın. Bunlar çok önemli olacak 2026 yılında. 2025 yılında da bir iddiam vardı yatırımcılara karşı. Yatırımcılar değil, sistem kazanacak. Yani 2026 yılında yine sistemin kazandığı, yine sistemin ürettiği, yine kuralları sistemin koyduğu bir süreç karşımızda olacak. Bağımsızlık 2026 yılında biraz daha azalacak. Yani kendi iradesiyle özgür karar veren yatırımcılardan ziyade yeni yasalarla birlikte yatırımcıları biraz daha geri çeken bir sistem karşımızda olabilir. O yüzden 2026 yılı bazı sektörler için parlak, biraz daha toparlanma süreci ama finansal piyasalarda tamamen bir fırtına dönem bizi bekliyor gibi duruyor. Emlak tarafında, gayrimenkul tarafında olumsuz değilim. Burada bir hareketlenme bekliyorum. Ama ekonomik verilere baktığımız zaman, belirsizliğe baktığımız zaman, jeopolitik gerilimlere baktığımız zaman ciddi anlamda 2025 yılında gördüğümüz bütün senaryoların aynısını 2026 yılında görmeye devam edeceğiz.
Araç sektöründe beklentiniz neler?
Şimdi iki türlü durumu ele almak lazım. Sıfır araçlar, ikinci el araçlar. Sıfır araçlarda dövize bağlı yükseliş beklentim var. Ki özellikle Japon araçlarında %2,5, %3 civarında bir artış söz konusu olabilir. Sıfır araçlarda ben euro dolar paritesinde 1.21, 1.22 seviyeler beklediğim için Avrupa tarafından ihraç ettiğimiz araçlarda yeni zamlar karşımızda olabilir. Haliyle bu zamlar da ikinci el otomotivlere, araçlara yansır. O yüzden araç almak isteyen, planlama yapmış olan yatırımcısı bu kararını bence Aralık ayında veya bu yıl bitmeden karar vermeli. Ben araç fiyatlarında şahsen düşüş beklemiyorum. Kur nedenli, döviz kuru nedenli sıfır araçlarda bir artış olacak ama beraberinde insanlar da ikinci ele yönelince haliyle orada da bir artış olacak. Vergi düzenlemeleri olsun, yeni gelişmeler, maliyet artışları, sigorta kasko maliyet artışlarının devamı gibi birçok etken bence biraz daha ikinci el araçlara insanları yönlendirebilir. Ben 2026 yılında sıfır değil ikinci el araçlarda ciddi bir patlama bekliyorum.
Hocam aslında siz bize bir senaryoyu okuyorsunuz.
Evet.
Anlayabilene.
Evet.
Yatırımcılar için yeni bir süreç başladı diyebilir miyiz?
Başladı kesinlikle. Yatırımcılar için finansal piyasalarda sistemin, yani hükümetlerin, dünyada bütün ülkelerin, hükümetlerin finansal yatırım araçlarına dair getirecekleri yeni yasalar, yeni kanunlarla birlikte biraz daha çok kazanma, kazancının daha az vergisini verme gibi bir model bence geride kalabilir. Kazancın olduğu her yerde vergi olur ve bütün dünyada 2026 yılında bütün finansal araçlarda yeni bir vergilendirme modeli şahsen bekliyorum ve Sınırlamalar da bekliyorum. İsteyen istediği kadar finansal piyasalarda, yani bu 2025 yılında bütün dünyada gördük. Yani bütün dünya ülkelerinde ticaretle alakalı, finansal yatırım araçlarıyla alakalı birçok gelişmeler, yasalar düzenlendi. Bu artarak devam edecek. 2030 yılının hazırlığı yapılıyor. Kağıt paralardan uzaklaşan bir toplum modeli planlanıyor. Zaten kağıt paraları kullanan son nesil biziz. Dijital para geçiş dönemi olacak. Ama bu bir anda olmayacak. Bu yasalarla yavaş yavaş korunarak veya içeriği yavaş yavaş daraltarak bunu yapacaklar. Tamamen hikaye değişiyor parada. Parada ezberler bozuluyor. Finansal piyasalarda ezberler bozuluyor. Artık içeride Türkiye'de mesela yılın son çeyreğinde yapılan operasyonlar, yasa dışı bahis operasyonları olsun, kara para aklama alakalı operasyonlar olsun ya da evrakta sahtecilik noktasında yapılan operasyonlara baktığımız zaman burada artık bir şeylere zamanında dur demiş bir sistem var karşımızda. Artık bundan sonra yeniden şekillenmiş bir model var karşımızda. 2026 yılında artık parayla alakalı, finansal piyasalarla alakalı birçok açıklamalara, gelişmelere artık şaşırmamak lazım ve her şeye hazır olmak lazım.
Neye hazır olmalıyız? 2026 yılında yatırımcı neye karar vermeli?
Kolay kazanç diye bir şey var ya, işte insanlar istediği kadar alıyor, satıyor, bir şeyler yapmaya gayret gösteriyor. Finansal piyasalarda faaliyet gösterirken bunun yeterince vergisini vermiyor falan. Ama bundan sonra o kazancın da vergisinin olma modeli dünya ülkelerinde bence olacaktır diye düşünüyorum. Bütün dünya ülkeleri artık sistemin de kazanca ortak olduğu bir model karşımızda olabilir. Ama 2026 yılında genelde biraz daha gelenekçi olmanın biraz daha faydasını görebiliriz. Mesela bu gelenekçi yatırımcılar genelde altın ve gümüş üzerinden yoluna devam etti 2025 yılında. Gram altın tarafında işte %100 civarında, ons altın tarafında %80 civarında bir getiri oldu. Bu belirsizlik 2030 yılına kadar devam edecek bu arada. Yani 2025 yılında bir rüzgar esti geçti değil, o tufanın arkası gelecek ve aslında ilginç olan 2025 yılında gördüğümüz bu tufanla birlikte bir de enflasyon patlaması gibi sonuçlar çıkacak karşımıza. Bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde enflasyon önlenemez bir boyuta karşımızda olabilir. Dolayısıyla burada yatırım araçlarında değerli metaller grubu 2026 yılında yine favori olacaktır. Kripto para piyasasında yine Kasım ayında bir manipülasyon fiyatlaması var. Bakın Ekim ayında altın ve gümüş tarafında yükseliş yönlü manipülasyon vardı. Ama Kasım ayına bir baktık, bu sefer düşüş yönlü insanların elindeki varlıkları eriterek bir manipülasyon piyasası var. Ama 2026 yılına baktığımız zaman yine uzun vadeli plan yapan bu taraftaki yatırımcılar bana göre zarar etmez. Borsa tarafında 2025 yılında içeride mesela endeks tarafında çok iyi bir performans görmedik ve yatırımcılar ciddi bir anlamda gergin. Şimdi burada yeniden bir hikaye yazılabilir ekonomi yönetimi. Yani Ocak ayı itibariyle yeni hikayelerimiz belirlenirse ve başarılı bir model tekrar karşımızda olursa yine borsa tarafında işte 11.800, yani bu yıl içinde beklediğimiz rakamlar mesela, ama bugüne kadar göremedik o rakamları. 11.800 puan seviyeleri, belki 12.000 puan seviyesinden önüne açılacağı bir süreç var karşımızda. Ama şu çok sorgulandı 2025 yılında. Yani borsa bir yatırım piyasası mı, neler oluyor? Neden Kazanmadık, neden kaybettik gibi veya yerli yatırımcıların ürktüğü, korktuğu veya sıkıldığı bir dönemi de geride bıraktık. 2026 yılında portföylerde, sepette borsa tarafındaki miktarı iyi dengelemek lazım. Yani gidişata bakacaksınız. Ekonomi yönetiminin belirlemiş olduğu politikalar, sahada sizin hissettiğiniz enflasyon rakamları, çarşı pazarda gördüğünüz etkenler, bunu bir analiz edeceksiniz. Portföylerdeki sepet çeşidinizi ona göre yapacaksınız ama yılın son haftasında yine bunu yorumlarız. Yani sepetimizi nasıl yapalım, hangi gelişmeleri bekliyoruz, hangi rakamları bekliyoruz, bunu aralığın son haftasında yorumlarız. Ama şu ana baktığımız zaman mesela borsa mı veya tarım emtiaları mı sorusunun cevabı ben de tarım emtiaları. Yani her yatırım aracı kendi içinde yarışacak. Birinciliği şimdiden iyi tespit etmek lazım. Ama 2026 yılına ilişkin mesela ev alma hayali planı olan, iş yeri açma planı olan veya satın alma planı olan kişilerin şimdiden hazırlık yapması lazım. Bir planlama yapması lazım. İşte Merkez Bankası faizleri düşürüyor ama mevduat faizleri düşecek mi? Kredi muslukları açılacak mı? 2026 yılında ben aman aman kredi musluklarının açılmasıyla alakalı bir süreç beklemiyorum. Dolayısıyla ev alacağım, kredi kullanacağım, ben kredi musluklarının açılmasını bekliyorum diye kenarda beklemek bence iyi değil. En azından faiz sistemi olmayan katılım bankalarının belli bir hesabı var. Buradan finansman desteği alınabilir. Diğer yandan 2026 yılında su tarafını malum geçen sohbetimizde çok önemsediğimi ifade etmiştim. Yine küresel piyasalarda su hisseleri ve su fonlarını yatırımcıların iyi araştırması lazım. İşte döviz tarafında illa dolar ve euro üzerinden takip yapmak, yorum yapmak, birikim yapmak bana çok mantıklı gelmiyor. Burada biraz daha farklı modellere hazırlık yapmak lazım. Çin yuanı, Rus rublesi gibi güçlü ve hikayesi olan para birimleri var karşımızda. Burayı yakından takip etmek lazım. Evet, her gün altın ve gümüşü konuşuyoruz ama beraberinde bakır, platin, paladyum gibi metaller var. Bunu da ayrıyetten takip etmek lazım. İşte bu finansal piyasalardaki enstrümanlar hep kendi aralarında yarışacak. İşte o birincilikleri biz kendi kişisel öngörülerimi ve tahminlerimi aralığın son haftasında paylaşacağım. Ama mutlaka ve mutlaka yine yatırımcılarımızın kesinlikle tekrar etmekte fayda var. Bu bir tercih değil, mecburiyet oldu artık. Birikimlerini çeşitlendireceksin. Bu sepetinin içinde örnek de vermek gerekirse 1 milyon TL param var. Bunun hepsiyle tek bir yatırım aracına yönlenmek çok yanlış. Bunu 5 parçaya böleceksin. 200 bin, 200 bin, 200 bin. Bu 5 parçada değerli metallerde mesela ne kadar ayırdın? 200 bin lira. 100 bin lirasıyla altın, 100 bin lirasıyla gümüş. Döviz için ne kadar ayırdın mesela? 200 bin lira. 100 bin lirasıyla Japon yeni, 100 bin lirasıyla Rus rublesi. Borsa veya tarım emtiaları ile ilgili ne kadar param var kenarda? 200 bin lira. Bunun 100 bin lirası tarım emtiaları, 100 bin lirası da yine endeks tarafındaki şirketler. Kripto para için ne kadar ayırdım mesela? 200 bin lira. Bunun bel kemiği bu işin Bitcoin'dir. Altcoin'leri kesinlikle önermiyorum. Mesela 100 bin liralık Bitcoin koyarsın. Diğer 100 bin lira da TL olarak kenarda durursun. Onun ya para fonlarında değerlendirirsin ya mevduatta değerlendirirsin ya da herhangi bir enstrüman TL bazlı gerilediği zaman alım fırsatı olarak da kenarda tutarsın. Gördünüz mü yani burada bayağı bir çeşit yaptık. Yani bu çeşitlilik önemli.
Evet, bir sepet yaptık.
Evet.
Evet, bu aslında bu anlattıklarınızdan da şu ortaya çıkıyor. Biz İslam Memiş'le 2026'ya giriş dersi vermiş gibi olduk.
2026 yılı çok finansal piyasalar için çok ciddi yıl. Yapmamız gerekenleri açıkladık ama burada net bir şekilde batacakları da ilan edeyim ben. Yine 2026 yılında kaldıraçlı işlem yapanlar, kısa vadeli alsat yapanlar, yakınının parasıyla veya bankadan kullandığı kredili paralarla kısa vadeli forex piyasalarına bulaşanlar veya unut parasıyla değil umut parasıyla tek bir enstrümana girmiş zenginlik hayali kuranlar net söyleyeyim batacak. Yani bunların batmama şansı yok. Bunlar da batacak olan gruplardan.
Peki hocam, son olarak şunu da sorayım. Çok değişiklik olacak dediniz birçok alanda, piyasalarda.
Evet.
Peki dünyaya dönelim. İç ve dış politikamıza dönelim. Buralarda bir değişiklik bekliyor musunuz?
Şimdi 2025 yılında Türkiye'nin dış politika tarafında birçok başarılı hamlesini gördük. Yani artık Türkiye masada dış politika tarafında artık ciddi başarılara imza atmaya devam ediyor. Bu tartışmaya kapalı bir konu. Ancak 2026 yılında yine dış politika tarafında Trump'ın yine farklı ülkelere uygulayacağı veya uygulamak istediği yaptırımlar, ambargolar, ticaret savaşlarındaki vergi yükümlülükleri gibi birçok hikayeler yine devam edecek. Trump bir sabah kalkacak, hiç aklımızda olmayan bir ülkeyi tehdit edebilir. Bir bakarsanız hiç aklımıza gelmeyen bir ülkeye destek verebilir. Bu kargaşalar, tartışmalar ülkeler arasındaki diyaloğu da bozabilir. Müttefik ülkeler düşman, düşman ülkeler tekrar müttefik olabilir. Ama bizim jeopolitik anlamda çok farklı bir yerdeyiz biz Türkiye olarak. Orta Doğu, Avrupa tam ortadayız. Biz dış politika tarafında çok çok dikkat etmemiz gereken bir süreçteyiz. Ukrayna, Rusya tarafındaki barış görüşmelerinde öncü bir ülke Türkiye ve bu tarafta eğer başarabilirsek, bu Kafkaslardan bir barış haberi gelirse Türkiye'nin dış politikadaki başarısı dünya tarafından bir kez daha konuşulacak. Peki dış politikasının Türkiye ekonomisi etkisine ekonomik olarak mutlaka bir etkisi olacak. Yabancı yatırımcıların gelmesi, nakit akışının hızlanması gibi birçok anlamda pozitif etkiler olabilir. Ama tekrar Türkiye'nin dış politika tarafında menfaatine ters gelen konular gündeme gelirse Türkiye dış politika tarafında sessiz kalmayarak tepkisini her zaman gösterecektir. O yüzden Trump ayrı bir konu, Çin tarafındaki hamleler ayrı bir konu, Kuzey Kore tarafındaki füze denemeleri ayrı bir konu, Rusya, Ukrayna, Kafkaslar'daki savaşlar ayrı bir konu, İran, Suriye, Orta Doğu'nun tamamındaki hikayeler farklı bir konu. Burada çok ciddi belirsizlikler var ama sonuç itibariyle yine 2026 yılında dış politika tarafından gelecek bütün haber akışları olumlu ya da olumsuz finansal piyasalarda mutlaka fiyatlanacak. Bunun bir bahane olarak kullanılacak piyasalar.
Çok sert hareketlere hazır olmak lazım. Ama dış politikada bu hamleler yapılırken yatırımcı şuna mutlaka dikkat etmesi lazım. Sosyal medya hesabında istihbarat faaliyetleriyle yapılan yalan yanlış haber akışlarını likelamak, paylaşmak, inanmak çok yanlış. Eğer böyle bir şey başta siz inanırsanız birikimlerinize yanlış yön vermiş olursunuz. İnsanlara yanlış bilgi vermiş olursunuz ve kendinizi kandırmış olursunuz. Dolayısıyla burada dış politika tarafında ciddi heyecanlı bir süreç, belirsizlik devam ediyor. Ama beraberinde dış politikanın dünyadaki küresel ekonomiler, finansal piyasalar üzerindeki etkisi de bir hayli fazla konuşulacak.
Yani 2026 yılında bol bol haber takibi yapacağız.
Bana göre de bol bol manipülasyon fiyatlaması olacak. Bir ay yükselişler, bir ay düşüşler. Mesela yılın son çeyreğinde gördük. Altını böyle köpük yaptılar, gümüşü balon köpük yaptılar. Tak patlattılar. Sıra Bitcoin'e geldi, kripto paralara geldi. Bu sefer aşağı yönlü balon oluşturuyorlar, manipülasyon yapıyorlar. Peki soru şu: Aralık ayında sıra kime gelecek? Borsalara mı gelecek, petrole mi gelecek veya farklı yatırım araçlarına mı gelecek? Ama Aralık ayında bir manipülasyon daha göreceğiz. Diğer sohbetlerimizde bu manipülasyon piyasasının yıl sonuna kadar devam edeceğini.
Onu da Aralık haftasında konuşuruz. Hatta Kasım'ın son haftası.
Evet, Aralık ayında <laughs> evet.
Yani gelecek hafta bunu konuşalım. Aralık'ı konuşalım.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
GDH'da cüzdanın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.